Günün anlam ve önemini belirten konuşmalarını yapmak üzere uzman jandarma iki kademeli çavuş Serdar Aykutlu'yu kürsüye davet ediyorum.
Görüşünden hareketle düşmanla mücadele kararı alındı. Oluşturulan düzenli ordularla savaşa girildi. Büyük bir darbe indirilmiş oldu. Bunun üzerine Yunan ordusu yeniden saldırıya geçti. Saldırı üzerine Mustafa Kemal ordularına hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Bu satı bütün vatan
Ağustos 1922'de düşmana saldırdı. Bir saat içerisinde düşman mevzileri ele geçirildi.
Gözü yummadan koşana gider. Bayrağı kanının alı çalmayanın gözyaşı boşana boşana gider. Kazanmak istersen sen de zaferi, gürleyen sesinle doldur gökleri. Zafer dedikleri kahraman peri, susandan kaçar da coşana gider. Bu yolda herkes bir ey delikanlı, diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı. Her zaman bu şandan o şana gider.
Akdeniz'e doğru. Eğilmez başımız, taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti. Sakarya'dan su içene çelik süngülerle, yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç erle. Hedef Akdeniz asker diyen parmağa koştuk. Zafer bahçelerinden gül koparmaya koştuk. Yol gösterdi göklerden bize binlerce yıldız. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip dağdan dağa. Canavarlar dişinden vatanı kurtarmaya. Vahşetler dikilmiş gözlerimiz dumanlı. Hürriyete susamış yanık bağrımız kanlı. Çılgınca atılarak şanlı Dumlupınar'a. Süngümüzden şan verdik coşkun yıldırımlara. Sakarya'dan su içen çelik süngülerle. Yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç erle. Eğilmez başımız, taç yaptık hürriyeti. Zaferle kalbimize yazdık cumhuriyeti.
26 Ağustos gece sabaha karşı topların çelik ağzı çaldı bir hücum marşı. Bu ölüm bestesinin içinde yandı dağlar, alt üst oldu siperler, eridi demir ağlar. Fırtınadan yeleli, yıldırımdan kanatlı, alevlerin içinden geçti binlerce atlı. Çığlıkla, iniltiyle sarsıldı köşe bucak, savruldu gökyüzüne Kafa, kol, gövde, bacak. Rüzgarlarla at başı yarış etti bu akın. Şimdi yakınlar uzak, şimdi uzaklar yakın. Akdeniz, ayakları altında ordumuzun, mavi bir atlas gibi serilmişti upuzun. Çekti kadife kale al bayrağını yine. Güzel İzmir büründü yine eski rengine. Süngüler ilk amaca tam 14 günde vardı. O gururlu alınlar yere düşüp yalvardı.
30 Ağustos. Ey isimsiz meçhul asker! Ağustos'un 30'unda kazandığın büyük zafer, karşısında cihan titrer. Yüreğinde ateş yandı, mecbur oldun harp etmeye. Elin kana bir boyandı, destanını cihan andı. Tarihlere dönüm yaptı, demir elin dur diyerek bütün dünya hisse kaptı. Huzurunda irkilerek meçhul asker, alkış sana, yaşıyorum sayende ben. Vazifedir her an bana hürmet etmek mezarına.
1909'dan 1922'ye kadar devamlı savaşmış olan bir milletin artık zafer kazandığı bir an. Ben.